iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı İnegöl'de coşkuyla başladı. Yeni ders yılının ilk ziliyle birlikte hayırseverin desteğiyle yapılan Bora Ateş Özdilek Ortaokulu, Alanyurt bölgesinde düzenlenen törenle hizmete açıldı.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılının hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Bursa İl Milli Eğitim Müdürü Doktor Ahmet Ali Reisoğlu, Bursa'da bu yıl on yedi yeni okulun hizmete açıldığını, Bora Ateş Özdilek Ortaokulu'nun da bunlardan biri olduğunu söyledi.
iki bin üç tane kurumumuz, kırk bin öğretmenimiz, altı yüz elli altı bin öğrencimiz ve bu yıl hizmete açılmış olan on yedi okulumuzla birlikte bir hayırseverimizin, ülkemizin ve şehrimizin marka değerini taşıyan Özdilek firmasının yaptırmış olduğu hayırseverin temin etmiş olduğu okulumuzda açılışı gerçekleştiriyoruz. Kazasız belasız okullarımız hazırlanmış ve başarılı bir şekilde. Bunun için Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum.
İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban da eğitimin önemine dikkat çekti.
En güçlü enstrümanımız, aracımız eğitim olduğunu düşünüyorum. Eğitimi ne kadar nitelikli hale dönüştürürsek bunun çıktıları da o kadar katma değerli olacaktır. Her şeyden önce e, iyi bir insan yetiştirmek için çabalıyoruz.
Özdilek Holding Yönetim Kurulu Başkanı Murat Özdilek törende yaptığı konuşmada sosyal sorumluluk projelerine verdikleri önemi vurguladı.
Taleplerle sınırlı kalmadık, kendimizin de girişimlerde bulunduğumuz zamanlar oldu. Paylaşmaktan, iyiye ve güzele hizmet etmekten hiçbir zaman geri kalmadık.